Selamlar, merhaba. Bu içerikte sizlerle e, birlikte çok karıştırılan name eşit eşitse main'e ne demek e, biraz ondan bahsedeceğim. Bunun için iki tane P Y dosyası oluşturdum. İkisi de aynı dizinde gördüğünüz gibi elma P Y ve armut P Y. Şimdi çok basitçe print şöyle diyeyim, elma P Y mesajı diyeyim, tamam. Bir de bunu aynı buraya armut P Y mesajı olarak açayım. Şimdi iki tane dosya, birinde elma P Y'de elma P Y mesajı yazacak, armut P Y'de de armut P Y mesajı yazacak. Hemen şöyle çalıştıralım. Elma P Y çalıştırırsam bakın elma P Y'nin mesajını gördüm. Armut P Y çalıştırırsam armut P Y'nin de mesajını görüyorum. Şimdi herhangi bir sebepten dolayı elma P Y dosyasında armut P Y'yi import ettiğimizi düşünelim. Yani import, import dedim, şöyle armut dedim bakın. Şöyle. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Ee, ben armutu import ettim ve şimdi elmayı çalıştırdığımda bakın önce armut P Y mesajını yazdı. Sonra elma P Y mesajını yazdı. Siz armutu import ettiğinizde aslında armut'taki bu print'i de interpreter yorumlamış oldu. Yani çalıştırdı. Ama bunu istemeyebilirsiniz. Yani siz mesela armut P Y'de işte atıyorum böyle bir şey var, işte kes, doğra falan böyle bir fonksiyonlar olduğunu düşünelim. Hani meyve ile ilgili vesaire. Ee, işte deneme fonksiyonu olsun. Siz sadece belki bunu kullanacaksınız e, burada. E, ama baktığınızda şu print'i de boşu boşuna alıyorsunuz. Hani olduğu için. Ya da burada başka değişkenler olur falan. Onları da yorumluyorsunuz gereksiz yere. Hani işte e, meyve eşittir armut diye böyle değişkenler de olabilir. Ya bu bizim istediğimiz bir durum değil. Bu karmaşaya da yol açabilir. Bizim burada kodları korumamız lazım aslında. Yorumlanmaması gereken e, satırları yorumlatmamamız lazım baktığınızda. Bunun için name diye bir şey var. Hemen şöyle yapalım. Diyelim ki şunu, şunu şöyle bir sileyim. Tamam. Şimdi yine bu böyle kalsın. Ee, şunu da siliyorum. Print name diye bir olay var. Şimdi yine tekrardan elma P'yi çalıştıralım. Bakın name'i neymiş arkadaşlar? Şunun değeri main. Değeri main. Doğrudan elmayı çalıştırırsanız. Doğrudan çalıştırırsak. Şimdi aynısını şunu armuta da yazalım bakalım. Armutu çalıştıralım doğrudan. Python. Yine main. Neden? Doğrudan armutu çalıştırdık çünkü. Hmm, tamam. Şimdi tekrardan import armut diyelim burada. Import armut diyelim. Şunu comment'e alıyorum. Import armut dediğimde şöyle bakalım tekrardan ee, ne yaptı? Import armut dedim. Ha, özür dilerim, armutu çalıştırdım yanlışlıkla. Elmayı çalıştıracağım. Bakın armut P Y mesajı dedi. Sonra elma P Y mesajı dedi bakın. Sonra da main dedi. Çünkü doğrudan bunu çalıştırdım değil mi? Peki tamam. Şimdi şu uncomment alırsam şunu ne yapacak? Şurada hatta armut P Y'den diyeyim. Tamam, kafa karışmasın. Bunu da elma P Y'den diyeyim. Bakın armut P Y import armut dediği için arkadaşlar elmayı çalıştırdık. Ne yaptı? İlk satırda import armut dedi. Gitti burada bu mesajı bastı. Sonra da ne yaptı? Bu mesajı bastı. Armut P Y'den dikkatinizi çekerim. Burada armut dedi. Yani Doğrudan çalıştırmadığımız için main demedi, armut dedi. Sonra bitti artık bu armut py ile işi, elma py mesajı dedi ve elma py'den de ne dedi? Bakın, main dedi. Yani siz arkadaşlar name bu e, direkt Python'ın kendi içerisindeki bir special variable'dır. Bunu doğrudan çalıştırırsanız eğer size main döner. Ama başka bir yerden e, gelmiş, import edilmiş bir şekilde yazarsanız o dosyanın py dosyasının adını söyler size. Yani o zaman siz aslında fonksiyonlarınızı şöyle yaparak koruyabilirsiniz. Armut py mesajını mesela öncesinde if name eşit eşit main derseniz arkadaşlar şurada. Ya bu sadece e, eğer ki armut doğrudan çalıştırılıyorsa bu mesajları basar artık. Şimdi tekrardan çalıştıralım elma py'yi. Bakın, hiçbir şey basmadı armuta dair. Neden? Çünkü name'i main değildi. O yüzden. Yani name'i main olmadığı için burada hiçbir şey basmadan doğrudan geçti. E, hiç, buradaki kodları korumuş olduk şu an. Armut py'nin içindeki kodları bir yerde import edildiğinde çalıştırılmaktan korumuş olduk. Doğrudan elma py'yi çalıştırmış olduk bu şekilde main'le. Bu yüzden uygulamalarda genelde şöyle olur, şöyle olur. Elmayı armutu boş verin atıyorum. Şuradan doğrudan if name eşit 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 derler, main derler ve böylelikle sen işte app nokta run tarzında bir şeye dönüştürürler ki bunu doğrudan çalıştırırsa, yanlışlıkla birisi gidip de bu fonksiyonu, bu py dosyasını import ederse çalışmasın diye böyle koruma kalkanı koymuş olurlar. Kısaca name main ile ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar, hiç kafa karıştırıcı bir mevzu değil aslında. Sorularınız olursa yine yazarsınız. Hoşçakalın, görüşmek üzere.